Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun kardeşim. Bu ne hal ya? Ceyda sizi böyle görmesin ha. Sabahtan beri bir tırnak kontrolü yapmadığı kaldı zaten.
Vay be. Ne bitmez bir geceydi ya.
Bu ne demek lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne demek lan o?
Ya evin boruları patlamış. Eve bir gittik her yeri su basmış.
Ha. Ha öyle desenize ya. Oh Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim ya. Oh.
Ya aşk olsun Erkut ya. Ben diyorum ki evi su basmış. Sabaha kadar uyumadık. O suyu çıkarmaya çalıştık. Sen karşıma geçmiş oh diyorsun, oh diyorsun ya.
Geçti Feyzacığım, geçti canım benim. Geçti, geçti, geçti. Sonuçta bütün suyu çıkarttık ama değil mi? Değil mi?
Ya. Ne bitti ya, ne bitti? Görmedin mi parkelerin halini? Ustalar dedi ki en az 3 günlük işi varmış ya.
Nasıl yani? Evsiz mi kaldın şimdi sen? Ne yapacaksın? 3 gün nerede kalacaksın?
Siz demek istedin herhalde.
Yo, sen demek istedim. Siz kelimesi bende hazımsızlık yapıyor biliyor musun?
Yok. Yani illaki buluruz birini. Sonuçta o kadar arkadaşımız var şirkette. Biri yardım eder. Siz bana bakmayın, böyle sinirlerim bir anda bozuldu bütün gece yorgunluktan. Ben gideyim bir üstümü, başımı, saçımı şey edeyim. Böyle gezemem ki ben.
Dikkatini çekerim buluruz dedi. Çoğul eki kullandı yani. Ben bir saçlarımı yapayım geliyorum.
Sana bir koyacağım buradan, bir çoğaltacağım seni. Göreceksin ondan sonra çoğul ekini nasıl kullanıyorum ben. Kıl herif.
Arkadaşlar, beni biraz dinler misiniz? Biliyorsunuz Atilla ile ben eve çıktık. Ama dün gece evimizi su bastı. Bu yüzden böyle birkaç günlüğüne kalacak bir yere ihtiyacımız var. Yani bize yardımcı olabilirseniz çok seviniriz.
Çok isterdim ama benim ev tek oda.
İnan ben de evden çıkıyorum.
Ya keşke dün söyleseydin.
Allah bizim evin sahibi biraz ters.
Benim de köpeğim çok ısırıyor.
Aa, Gonca?
Küçük. Benim evim küçük, minicik. Gerçekten kedi bile sığmıyor. Ben zor sığıyorum eve. Yoksa başımın üstünde yeriniz var ya biliyorsunuz tabii ki. Ama küçük ev.
Aşk olsun Gonca ya. Gelip akıl almasını biliyorsun ama.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Ya kadın şirin sen üzülme ya. Bunların seninle ilgisi yok. Vallahi bu gıcık herifi istemiyorlar ya.
Ya Erkut ya lütfen yeter. Bak ben evsiz kaldım. Sen ne diyorsun ya?
Allah Allah. Niye evsiz kalasın? Gel bizim evde kal. Ayşe'nin odası bomboş duruyor zaten.
Atilla ne olacak? Sen kendi başının çaresine bak diyemem ki.
Neyse ya. Ben hallederim bir şekilde ya.
İyi ya tamam tamam. O da gelsin hadi. O da senin eşantiyonun olsun.
Ya gerçekten mi?
E gerçekten tabii ne yapacağız? Seni evsiz bırakacak halimiz yok ya.
Ya Erkut çok teşekkür ederim ya. Ben hemen Atilla'ya haber vereyim. O da çok üzülüyordu.
Çok üzülmesin o. Sen gülsün o da dikeni. Hadi gel de katlanma bakalım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?